Al kart, kart al. Bak altta. Altta. Ve başladı, bana ver. Ne oldu? İyi eğlenceler dedi. Ne yapıyoruz? Ha, oyun seçiyoruz Batu. Hangisini seçelim?
Şunu.
Batu hangisini? Seç. Bastık. Niye olmadı? Yükleniyormuş. Ateş. Ay tavşana mı ateş edeceğiz? Yazık sana tavşancık. At Batu. At Batu, at at at.
Neyi atıyoruz?
Ya seni vuruyoruz ya.
Tavşana. Babası sen yap, sen yap, biz vuramadık.
Bak şimdi. Bak bak bak. Seni tavşan seni. Seni tavşan seni. O.
Hadi.
Siz tavşan seni.
<laughs> Seni tavşan.
Siz tavşan seni.
Bak Batu bak.
Ama sen de yapamıyorsun babası. Aa babam, yo vuramadın. Hadi Batu sen sen sen.
Evet vuruyorum onu.
Ama zaten vurmuşsunuz. on tane vurmuşsunuz.
Vurun. Evet.
on beş oldu. Hadi. Hadi. Batucuğum hadi babanı geç. Bravo, bravo.
Tavşan seni.
Kaç oldu? kırk beş oldu arkadaşlar. elli beş puan almışız.
İkinci oyunu seç.
Oyun seç Batucuğum buradan.
Şu.
Ne seçtin? Yükleniyor. Vay. E şimdi ne yapacağız? Başlayın. Vurun, vurun, vurun. Vah.
Canavarları vur, hayaletleri Batu.
Batu, hayaletleri vuruyoruz.
Hayaletleri vur. Ulan.
Hepsini vur Batu.
Hayal et dedim
Bakın,
O.
mi?
Evet.
bunda vurunca yok oluyorlar. Batu çok güzel vurdu.
Bak. Bak ben de şu kafadakini vurayım Batu.
Büyük olanı vurun.
Ulan.
Baban çok güzel vurdu. Şu kocamanı vurun o.
Bak onu da vurdum Batu.
Cadıyı vurun, cadıyı. Cadıyı vurun lütfen.
Cadıyı. Cadıyı da vurdum. Şunu da vurdum.
yüz yirmi.
Hepsini vuralım. Bir tane daha geliyor Batu.
Hadi hadi.
Oo, bir tane daha cadı geliyor. Cadıyı. Sen vur Batu.
En çok kim vurdu? Bravo, bravo, bravo.
Şu cadıyı hemen vurmam
Bravo size.
Bir tane daha geliyor.
lazım. Onu da vurdum Batu.
Bakar mısınız arkadaşlar bunlara?
Şu cadı arka. Aferin Batu. Bütün hepsini bitirdik. Aferin Batu.
Efendim? İstemiyor musun? Babası bence sen devam et. Bitti zaten. Tebrikler dedi Batu. Tam üç yüz otuz puan almışsın. Nereye kaçtın?